Günah vermeye çalışıyorum da seste bir sıkıntı var abi.
Ben sana çarpmamak için yaptım. Kurucumuz sevgili Ali Sami Yen Başkanımızın mezar başında onun aziz hatırası önünde her yıl olduğu gibi bu yılda cami olarak ona şükranlarımızı ifade etmek için bulunuyoruz. Bizim kurucu başkanımız Ali Sami Yen sadece bir kurucu başkan değil, aynı zamanda dünyada örneği bulunmayan devasa bir camianın ilk temelini, harcını atan bir insan. Hem de bunu bir lisenin dersi sırasında veya başlamadan bir Ekim ayında yapıyor. Bu müthiş bir şey. Böyle bir örnek dünya ne sosyoloji tarihinde var, ne başka bir spor kulübü tarihinde var. Lisede öğrenciler bir araya geleceksiniz. Ali Sami Yen Başkanımın önderliğinde bir takım kuracaksınız. Bir renge, bir formaya, bir isme sahip ve ana hedefi yabancıları yenmek ve bu kulüp dev bir kor, dev bir ateş oluyor ve liseden neşat ediyor. Ne mutlu bize ki böyle bir tarihimiz, böyle bir kurucu başkanımız ve kurucu insanlarımız var. Hepsini rahmetle anıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Ali Sami Yen Başkanımızın ruhunun bir kez daha şad olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmene'r-rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ya Rab, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i yüce dergahına arz ediyoruz, kabul eyle. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimizin ruhuna hediye ediyoruz, ikram eyle. Diğer peygamberlerin de ayrı ayrı ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle Ya Rab. Peygamber Efendimizin ehli beytinin, sahabe-i kiramın, evliyaların, enbiyaların, ulemaların, şühedaların da ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle Ya Rab. Yurt içinde ve yurt dışında En güzel şekilde bayrağımızı dalgalandırarak bizi temsil etmesini nasip eyle ya Rab. Kupalar kaldırmasını, ülkemize kupalar getirmesini nasip eyle.
Değerli başkanımız Süleyman Seba'nın mezarı başındayız. Ben onu tanıma sevinci, onuruna ermiş insanlardan biriyim. İnsan olarak da çok değerli, çok beyefendi, tam bir spor adamıydı. Çok, bu bir şey övgü değil artık ama o hale geldi Türkiye'de. Çok dürüst bir insan ve çok doğru bir insandı. Hem rakibe hem kendine saygı duyan bir insandı. Tekrar ediyorum, onu tanıdığım için çok mutluyum. Ona, sevenlerine, herkese selamla birlikte kendisine rahmet diliyorum. Allah onu nurlar içinde yatırsın. Saygılarımla onu anıyorum. Teşekkürler.